Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda ZYXEL modeminizin Wi-Fi adının ve şifresini nasıl değiştiririz? Bu videoda onu anlatacağım. Öncelikle modemimizin arayüzüne girmemiz gerekiyor. Arama çubuğuna en üstte IP adresimizi yazıyoruz. Bunlar modemin arkasında yazar bu bilgiler arkadaşlar. 192.168.1.1 Zyxel'in IP adresi bu şekildedir. Giriş yap seçeneği geliyor karşınıza. Burada da yine modeminizin arkasında yazar bu bilgiler. Username ve login password kısmını alıp buraya yazıyorsunuz. Daha sonra giriş yapıyorum. Modemin arayüz sayfası geldi. Biraz aşağıda Wi-Fi ayarları var. Buradan sarı ok tuşuna basıyorsunuz buradan arkadaşlar. Daha sonra Wi-Fi adı ve şifresi geldi. Burada pasif durumda gözüküyor. Rastgele bir şifre girilmiş. Modemimizin arkasındaki Wi-Fi şifresidir. Bunu kendiniz belirlemeniz için arkadaşlar rastgele şifre tikini kaldırıyoruz. Ve aktif hale geldi burası. Wi-Fi adı ZYXEL olmasın. Kendi ismimi kullanacağım. Kendi belirlediğim bir isim ve şifre yapacağım. Şifreye giriyorum. Şifre olabildiğince karmaşık bir şifre olması gerekiyor. Sayı, karakter ve küçük harf, büyük harf olmasına dikkat edin. Güçlü bir şifre oluyor bu şekilde arkadaşlar. En az 8 karakter, nokta, küçük harf, büyük harf olmasına dikkat edin. Daha sonra Wi-Fi adı ve şifresini girdikten sonra kaydet dersem arkadaşlar bundan sonra Wi-Fi adım Hasan F, şifresi de benim belirlediğim şifre olacak. Şu an internet bağlantısı var gözüküyor ve bunu kaydet yaptıktan sonra bağlantı kesilecek, ardından tekrar bağlanıp internete bağlanabileceğim arkadaşlar. Bağlantı kesildi. Tekrar bağlanacağım. Hasan F geldi buraya. Wi-Fi gözüken Wi-Fi'larda bağlan diyorum. Kendi belirlediğim şifreyi giriyorum. Sonraki dediğimde yanlış girdim.
Yeni belirlediğim Wi-Fi adına kendi belirlediğim şifreyle bağlanmış oldum arkadaşlar. Şurada da gördüğünüz gibi Wi-Fi aktif oldu ve bağlı diyor zaten. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.